Veya az olduğunu sanıyorsun. Bu kadar burada 1300 yaklaşık 7 katına çıkıyor neredeyse. Hocam atık sudan elde ettiğiniz gübre var. O çok faydalı diyorlar.
Tam hasat bittikten sonra arkadaş kapıyı kapatmak zorunda.
Akçakale fidanlığımızda mısır ekim alanındayız. Gördüğünüz gibi burada Tarım Daire Başkanlığımızın kontrolünde ekiple mısır ekildi ve şu anda hasat zamanı. 1300 dekarda 1300 kilogram alıyoruz ki ovadaki alınan rakamın üstünde. Bu tabii ki bizim ekibimizin güzel çalışmasının bir sonucu ama burada bir şey daha kullanıyoruz. Atık sudan elde edilen gübreyi de burada kullandık. Diğer gübrelerle birlikte Tarım Daire Başkanlığımız birçok faaliyet yürütüyor. Her bir dairemizin çok geniş faaliyetleri var. İşte bugün gördüğünüz gibi mısır boyumuzu aşmış durumda. Üretim de oldukça verimli. Bunlar genellikle buğdayımızı şöyle yaptık. Onları satarak sosyal yardımda kullandık. Bu ihtiyaç sahibi insanların evlerine girdi. Bunda da inşallah yine Şanlıurfa halkına dönük bir hizmete vesile olacaktır.